CNNTürk ekranlarına hoş geldiniz efendim. Ben Meltem Bozbeyoğlu. Bugün haber kuşağıyla karşınızdayım efendim. Yine tam 2 saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Gündemin öne çıkan başlıklarını değerlendireceğiz. Gözler elbette Merkez Bankası'nda. Faiz kararı saat 14'te açıklanacak. Beklenti ne olarımız var? Dakikalar sonra da o açıklama yapılacak. Onun üzerine de konuşacağız. Ama hem konuklarımızı bir takdim edelim. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Ekonomist doçent doktor Yüksel Okşak da uzaktan bağlantıyla katılıyor yayınımıza. Yüksel Bey siz de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Muhammet Bey hemen sizinle başlayalım. Dakikalar sonra merak edilen ve piyasalara gelecek o karar açıklanacak. Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Eyle de sabit kalmıştı. Beklentiniz ne yönde?
Bu ayda sabit kalması yönünde hem bizim Merkez Bankamız hem de diğer Merkez Bankaları üzerinde bir şu anda yoğun bir faiz indirim baskısı var. Bu baskıya bizim Merkez Bankamız ne kadar dayanabilir? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama bu hafta sonu Jackson Hole toplantıları var, sempozyum var Amerika'da. Buradaki FED Başkanı açıklamaları çok önemli. Yıllık enflasyon hedefinin %3 olan yıllık enflasyon hedefinin biraz düşürülmesi gündemde olabilir. Euro bölgesi da açıklandı bugün. O enflasyon aylık bazda %0 ama yıllık bazda %2,6. Aslında beklenenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. İsveç Merkez Bankası da üst üste faiz indirimi devam etti. Şu anda 2,5'lar seviyesinde İsveç Merkez Bankası'nın faiz oranında. Avrupa Merkez Bankaları, İsveç ve İngiltere'de tabii bunu katabiliriz. Bir faiz indirimi zaten yeşil ışık yakmıştı. Ama FED burada biraz ayak sürdü. Bu dönemi de gerçekten çok iyi geçirdiler. Hatta Trump'ın FED başkanına ilişkin çok ciddi söylemleri de var. Yani bizzat FED başkanının işlere müdahale olmak noktasında. Hatta ve hatta Amerikan Merkez Bankası'nın bağımsız olamayacağını, kendisinin içgüdülerinin çok yerinde olduğunu ve bu faiz konusunda konuşma hakkı olduğunu söyledi Trump da. Ya tabii Fed'in buradaki ağırlığı hem işte 5 Kasım'daki Amerikan seçimleri, küresel enflasyonla birlikte Amerikan enflasyonunun düşüşe geçmesiyle bağlantılı. Neden bunları söylüyoruz aslında? Fed'in faiz indirime geçmesiyle beraber bizler de faiz indirimini konuşabileceğiz. Her ne kadar reel sektörün üzerindeki baskı olsa da, her ne kadar yerleşik kişilerin, Türkiye'deki yerleşik kişilerin de enflasyon faiz baskısı olsa da Fed faiz indirimi, biz de faiz indirimini konuşabiliriz. Ancak ben bu seviyenin yeterli bir seviye olduğunu düşünüyorum. 45'ler seviyesinde söylemiştik. Bir plan ancak 45'ler seviyesindeyken 30 Mart seçimleri vardı ve Merkez Bankamız benim araç bağımsızlığım var deyip amacım da hükümetin belirlediği politika deyip 500 baz puan Faiz arttırmıştı. İşte o dönemden beri 4 dönemdir, hatta bu dönemde sabit bırakmasını bekliyoruz.
Ki o da beklentide değil.
Evet. Beklenti değilken sürpriz yaptı. Yani biz de beklemiyorduk. Seçim öncesi böyle bir karar alınabileceğini beklenmiyordu. Ekonomistler gerçekten ters köşe yaptı Merkez Bankası. Ama bir faiz indirimi bekleniyordu seçimden sonrasında. Yine FED de aynı şekilde Amerikan seçimleri öncesinde belki ters köşe yapıp bir faiz indirime gidebilir ki beklenti aslında Eylül ayında bir faiz indirimi olması. Çünkü kara pazartesi yaşandığı günde hemen acil FED toplansın, birden faiz indirime gidilsin söylemleri oldu. Yani FED'i acil bile acil topluya çağıracaklardı. Ama bizde tabii yurt dışında olduğu gibi bizde de var bu felaket tellallığı. Her seçim öncesinde 45'ler seviyesindeyken bizim politika faizimiz dolar 40 lira olacak söylemleriyle vatandaşa maalesef dolar aldırdılar. Alınan dolarlar da vatandaş kaybettirdi. Yani enflasyon karşısında zaten hizmete uğradılar. Bir de dolar zaten yatay seyrini sürdürdü. Yine aynı şekilde aynı kişiler, aynı ekonomistler şuna devam ediyor. Acaba Türkiye stagflasyona mı girdi? Acaba Türkiye durgunluğa mı girdi? Ya işsizlik oranı 8.8 olan, 9'un altında olan, pozitif reel büyümesi olan bir ülke resesyona girebilir mi? Yani böyle bir ya iktisatta bunun yeri yok. Ancak bu söylemleri biz bir kenara bırakacak olursak Merkez Bankası açıkça diyor ki enflasyon ana eğilimdeki belirgin ve kalıcı iyileşme olmadan politika faizimi değiştirmeyeceğim ya da politikamı değiştirmeyeceğim diyor. O yüzden şu an seviyesinde 65'ler seviyesindeydi bileşik faizler, mevduat faizleri. Şu anda politika faiziyle görüyoruz. O da %58'lere geldi. Ben yeni bir faiz artımı olacağını düşünmüyorum. Elde faiz sabit bırakılacağını düşünüyorum. Ve %50 politika faiz, reel faiz düşününce de yüksek bir faiz oranı olduğunu düşünüyorum.
Yüksel Bey, sizin bu konudaki fikir faiz kararı sabit kalacaktır yine diyor Muhammet Bey. Siz nasıl bir seyir bekliyorsunuz?
Yani benzer bir kanaatteyiz. Merkez Bankası faiz indirimi gelir mi şeklinde yaklaşık bir aydır gelen sorulara iki hususa dikkat çekerek cevap veriyor bizim Merkez Bankası. Bir tane, ben diyor arkadaş aylık faiz oranına bakarım. Aylık enflasyon oranına bakarım, özür dilerim. Yani yıllıkta baz etkisiyle yaşanan bir düşüş var biliyorsunuz. Ben bununla ilgilenmem. Aylık bazda kalıcı bir enflasyon düşüşü gördüğüm zaman benim gündemime faiz indirimi girer diyor. Bu bir. İkincisi diyor ki enflasyona ilişkin piyasadaki beklentiler ne zaman benim kendi yapmış olduğum tahmin aralığına yaklaşır ise o zaman ben bir faiz indirimi konusundan bahsedebilirim diyor. Şimdi bu iki parametreyi sürekli dillendiriyor. Hem Merkez Bankası Başkanı hem de oralarda dikkat çekiyor. Şimdi o iki hususta neler olmuş ona Türkiye'de yıllık bazda enflasyon oranında baz kaynaklı bir düşüş ama aylık bazda henüz kalıcı bir düşüş oldu mu soru işareti. Yani henüz öyle bir düşüş yok. İkinciye baktığımızda ise enflasyon piyasa beklentileriyle Merkez Bankası'nın tahmini arasındaki bu yakınsama oluştu mu kısmına bakarsak orada da mesela bizim dikkate aldığımız hususlardan bir tanesi piyasa katılımcılar anketidir. Açıp bakarsanız bu ankete ne diyor? Temmuz ayının yani 2025 Temmuz'a ilişkin beklenti %30.
Ağustos yani seneye bu ay için beklentiye baktığınızda bu da 28,5 civarına denk geliyor. Peki Merkez Bankası'nın seneye bu zamanlar için beklentisine medyanda %14. Dolayısıyla bir tarafta %28,5'luk bir piyasa beklentisi var. Bir tarafta da %14 civarında medyanlanmış bir Merkez Bankası tahmini var seneye bu zamanlar için. Dolayısıyla burada da bir yakınsama görmüyoruz. Yani her iki şartta Merkez Bankası'nın kendi şartlarından bahsediyorum bu arada. Yani ikisini sürekli dillendirdiği için söylüyorum. İkisi de henüz sağlam olmadığından ötürü bir faiz indirimi bu ay için beklediğimi söyleyemem.
Evet.
Yani henüz bekleyemiyoruz. Ama dünyada önemli tartışma konulardan bir tanesi sevgili Muhammet Bayram az önce ifade etti. Dedi ki işte Trump'ın seçim sürecine girdiği bir dönemde Merkez Bankası yaşadığı bir münakaşa var. Karşılıklı yürüyen. Her ne kadar ilk kurduğu cümleleri Trump hani düzeltmeye çalışsa da son söylemleri son içinde seçime gidiyor. Muhammet Bayram söyledi. Orada aylık enflasyonda bir yumuşama, bir gerileme var. Ama siz tabii enflasyon sepeti içerisinden ABD'de gıdayı çıkartırsanız enflasyon elbette ki düşecektir yani. Şimdi burada da bir politik, bir popülist bir bakış açısı var aslında. Yani Jackson Hole konuşmasını hepimiz bekliyoruz. Bu hafta Merkez Bankaları haftası bu arada. Yani hemen hemen tüm merkez bankalarının faiz kararları var. Hepimiz takip edeceğiz. Özellikle Fed Başkanı'nın önemli konuşmalarını yaptığı bu Jackson Hole konuşmasını da hep beraber takip edeceğiz ama Perşembe günü. Şunu net bir şekilde söylemek lazım. Seçime giden bir ABD var karşımızda. Dolayısıyla seçim öncesi bir faiz indirimi kesinlikle gelecektir. Şimdi bu cümleden ya da bu faiz indirimi geldikten sonra da şunu bence kamuoyunun ya da ekonomiyle ilgilenenlerin tartışması gerekiyor. Demek ki ABD gibi küresel piyasalara yön veren, işte tam rekabet piyasası dediğimiz ütopik piyasanın sahibi denen, kesinlikle siyasetle Merkez Bankası arasında hiçbir bağ yoktur, tamamen bağımsız diyen bu bakış açısına bakan insanların da ne kadar yanıldığını hep beraber göreceğiz. Çünkü seçim öncesi orada bir faiz indirimi gelecek ve popülist bir politikada uygulamaya geçecek diye düşünüyorum. Bizim taraftaysa dediğim gibi her iki koşulda da henüz bir yumuşama yok. Dolayısıyla bir faiz indirimini bu ay için beklemiyorum. Ne zaman olur? İşte ona bakacağız. Yani Jackson Hole'da dinleyeceğiz. ABD ne zaman faiz indirecek ona da bakacağız. Yani küresel piyasalarda yumuşama ne zaman olacak? Bizde hala likidite fazlası var. Bu likidite fazlasına ilişkin ben esas hani faiz indirimi beklemiyorum. Zaten sabit kalacağını bekliyorum ama birazdan gelecek olan açıklamada, raporda ben bu likidite fazlasına ilişkin bir çözüm önerisi var mı? Yeni bir enstrüman devreye sokacak mı Merkez Bankamız? Onu bekliyorum. Bu konuda belki bize bir ipucu verebilir, bir satır arası bir cümle verebilir.
Evet.
Bunu göreceğiz. Yani bir radikal değişiklik gözüyle olaya bakmıyorum. Bu ay için sabit bir faiz oranıyla devam edeceğiz ama piyasalara ilişkin bir daralmanın da olduğunu söyleyelim. Bütün siyatlardan yavaş yavaş açıklamalar geliyor.
Bugün zaten borsaya da edilmiş bir şirket ilanını hep beraber gördük ve gözlemledik. Dolayısıyla ilerleyen aylarda bu kadar sıkılaşmanın günün sonuna ciddi reel ekonomi üzerinde önemli bir daralma yaratacağının altını çizdik. Bu ortodoks politikaların hepimiz izledik, görüyoruz. Çok uzunca bir süreden beri biz 8,5 faizden 50 faize geldik. Bu 50 faizin de enflasyon sorununu kalıcı olarak çözmediğini hep beraber gördük. O zaman 7 aylık Türkiye'nin ödediği faiz yüküne baktığımızda bunun KKM'den daha fazla olduğunu görüyoruz. Yıl sonunda daha fazla olacak. O zaman bunu da birilerinin tartışması lazım. Nasıl ki KKM döneminde ekonomi politikalarına ilişkin bir gerileme görülmediyse ve bir cadı kazanı şeklinde ifade edildiyse o zaman yaptığımız faiz ödemelerini de tartışmaya açmak gerekir diye ifade etmekte fayda görüyorum. Çin biliyorsunuz, Muhammet Bayram'a bir ilave yapayım. Avrupa'dan örnek verdi o. Çin de biliyorsunuz emlak piyasasındaki sorunlardan ötürü faiz indirimlerine birkaç aydır devam ediyor. Orada da perspektifin önümüzdeki aylarda şeklinde olacağını görüyoruz. Yani Kasım'da, belki Kasım'da bir...
Tam da beklentiler doğrultusunda geldi. %50'de sabit tuttuğu Merkez Bankası faiz kararını Gülşen Coşkun şimdi bize detaylıca aktaracak metni. Gülşen, sendeyiz.
Evet, şaşırtmadı Merkez Bankası. Beklentiler, konuklarımızın da beklentisi %50'de bir kez daha sabit tutulması yönündeydi. Ve Merkez Bankası da politika faizini bir kez daha değiştirmedi ve sabit tuttu. Ama şimdi biz sadece Merkez Bankası'nın politika faizini değil, bir de nasıl mesajlar verecek onu bekliyoruz. Şimdi geldi açıklama elime. Bakalım Merkez Bankası neden tekrar sabit tutmuş? Önce buna ilişkin nasıl bir açıklama yapılmış? Öncelikle ona bakalım istersen. Merkez Bankası diyor ki para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir diyor bu kararlı duruşun. Neden peki sabit bırakıldı sorusuna yanıt da şöyle. Diyor ki Merkez Bankası, kurul parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini de göz önünde bulundurarak politika faizinin sabit tutulmasına karar vermekle birlikte enflasyon yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşunu yinelemiştir. Hemen bir önceki açıklamaya da bakıyorum. Yine benzer bir açıklama vardı. Burada da yine ihtiyatlı duruş vurgusu var ve gecikmeli etkilerden bahsediyor. Yani biz bu kararı alıyoruz, evet, faizi sabit tutuyoruz. Politika faizine ilişkin aldığımız kararın da etkileri gecikmeli geliyor. Onun için hala demek ki bir marj, bir pay aralığı var ki zamansal takvimleme olarak Merkez Bankası için. Diyor ki etkilerini gözlemliyoruz diyor diyebiliriz açıkçası. Özet olarak konuklarımıza da sorarız bunu Meltem. Şimdi devam edelim. Başka ne diyor Merkez Bankası? Enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere dikkat çekiyor. Yine ihtiyatlı duruş vurgusu var. Aylık enflasyonun ana eğilimine ilişkin yapılan açıklamada şöyle.
Belirgin ve kalıcı düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Şimdi bu önemli. Aslında bir önceki metinde de vardı. Bir süredir Merkez Bankası diyor ama Yüksel Okşak da az önce dikkat çekmişti. Şimdi Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporu açıklamasında dedi ki politika faizi gelir mi? Şimdi gelmedi. Peki gelirse ne zaman gelir? İşte buna da bu mesajlar veriliyor. Merkez Bankası bir kez daha enflasyonun ana eğilimine dikkat çekmiş. Merkez Bankası Başkanı da daha önce yaptığı açıklamada demişti ki biz iki şeye bakıyoruz. Enflasyonda, aylık enflasyonda düşüşe ama onun belirgin olması lazım. Bir de kalıcı olması lazım demiş. İşte o zaman faiz indiriminden bahsedebiliriz demişti. Sıkı para politikası duruşu vurgusu hep yapılıyor. Bu metinde de görüyoruz. Bu buna engel değil dedi Fatih Karahan. Yani faiz indirimine engel değil demişti. Şimdi metinden aldığımız bu sinyalleri tekrar bakarak aktaralım ve konuklarımıza da bu doğrultuda söyleriz. Merkez Bankası diyor ki enflasyonda belirgin ve kalıcı bozulma öngörüsünde ise sıkı para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır vurgusu yapıyor. Peki enflasyon verisine dikkate alıyor dedik. Buna ilişkin süreci nasıl görüyor? Şimdi Temmuz ayında aylık enflasyonun ana eğiliminin önceki aya kıyasla sınırlı bir şekilde yükseldiğine dikkat çekiyor. İkinci çeyrek ortalamasının da altında kaldığını vurguluyor. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeleri de diyor ki Merkez Bankası, yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyonist etkisinin azaldığına işaret etmektedir. Mal enflasyonu düşerken hizmet enflasyonundaki iyileşmenin gecikmeli olacağı değerlendirilmektedir diyor. Peki enflasyonu canlı tutan riskler neler? Tek tek yine sıralıyor Merkez Bankası. 1. Hizmet enflasyonundaki yüksek seyir ve katılık. Zaten uzun bir süredir konuşuyoruz. Yine bu metne de girmiş. Bunu görüyoruz. 2. Enflasyon beklentileri ve jeopolitik gelişmeler diyor Merkez Bankası. Ama burada şu dikkatimi çekti. Hemen bir önceki açıklamaya bakıyorum. Orada gıda enflasyonunu da biz evet görmüştük ama bu açıklamada tekrar bir kontrol hatalı bir okuma da yapmış olmayayım. Merkez Bankası bu sefer bu enflasyonist riskler içerisinde gıda enflasyonunu koymamış. Mesela bunu konuşmakta konuklarımızla birlikte. Bunun dışında kurul enflasyon beklentileri davranışlarının öngörülerle uyumunun dezenflasyon süreci açısından göreli öneminin arttığını vurgulamıştır diyor Merkez Bankası. Başka nasıl mesajlar verdi peki? Şimdi yine Yüksel Okşan sorusuyla gidelim. Likidite fazlası nasıl? Buna ilişkin nasıl adımlar atılacak? Metin elimde, şimdi ben de ilk kez okuyacağım. Buna ilişkin ne diyor? Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati desteklenecektir. Yine bu ilave adımlar vurgusu var ama o ilave adımlar neler olacak? Bunu da sorarız konuklarımıza Meltem.
Bunun dışında likidite koşulları muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenmektedir. Takipte izliyor Merkez Bankası ve sterilizasyon araçları etkin şekilde kullanılmaya devam edilecektir. Peki nasıl adımlar atacak? Olası adımlar nedir? Bir de buna bakmakta fayda var diyeyim ve sözü sana ve konuklarımıza bırakayım.
Çok çok teşekkür ediyoruz Gülşen Coşkun'a, detaylıca bize aktardı. Muhammet Bey, yine para politikası yapılmış. Geçtiğimiz haftalarda da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı biliyorsunuz. En zoru geride kaldı diyerek 3 maddeye de dikkat çekti. Bu noktada dedi hani orta gelirli ülkeler grubundan çıkıp yüksek gelirli ülkeler grubuna gireceğiz. Bizim asıl hedefimiz bu diye de ekledi. 3 maddeyi sürdürdü. Fiyat istikrarı, sürdürülebilir cari açık, enflasyonda kalıcı şekilde. Şimdi programın de gittiğini de işaret etti. Şu anda %50 bandıyla beraber istediğimiz doğrultuda mı gidiyoruz? Yani tam da tahmin ettiğimiz şey böyle bir...
Tabii para politikasının gecikme etkisi sürecek ve bunu izleyecektir Merkez Bankası ve diğer merkez bankalarını da görecektir. Sayın Mehmet Şimşek'in burada ifade ettiği hususlar sadece para politikasıyla açıklanamaz. Hem maliye politikası hem de gelirler politikasıyla açıklanır. Şimdi gelirler politikası yönünden hazinenin ve bütçenin gelirini artırıcı ya da tasarruf edici önlemler zaten alındı, alınmaya devam ediyor.
Evet, büyüme performansı olduğuna işaret etti. Yani tüm harcamaları gözden geçiriyoruz dedi.
Ve bununla birlikte Temmuz ayında ilk defa cari fazla verdik. İşte bunu kalıcı bir şekilde olursa eğer, enflasyonda kalıcı bir şekilde %10'un altına girip de uzun orta vadede %5'lik hedefe ulaşırsa eğer biz bu kalıcı refahı sürdürebiliriz. Ancak tabi burada işte yatırımlar dursun, ne gerek var devletin bu yatırımları yapmasına ya da işte bu yollar köprü neden oluyor şeklindeki söylemler tam bunların taban tabana zıt. Yani bir ülkenin işte gelişmekte olan ülkelerden ya da bu kısır döngüden çıkabilmesi adına belli bazı yatırımlar yapması lazım ama büyük yatırım olması lazım. Büyük yatırımlara sayacak olursak evet sadece yol ve köprüden ibaret değil. İşte kalkınma yolu projeleri yine aynı şekilde Türkiye'nin katma değer üretimle teknolojide yaptığının tamamı aslında bu Nurkse'ün kısır çemberinde bahsettiği o sıçramayı, çember kırması gerçekleştirecek unsurlar. Yani Türkiye hiçbir zaman stagflasyona girmedi. Resesyona girdiği dönemler bile olmadı. Ama burada çıkış reçetesi zaten belli. Hükümetin uygulamış olduğu politikalar. Yani burada ortodoks politikanın devamı, Yalçın Hocam da bahsetti. Devamı gelecektir. Merkez Bankası da büyümeyle eşgüdümlü olarak, istihdamla eşgüdümlü olarak, işsizlik oranıyla eşgüdümlü olarak bu politikaları sürdürecektir. Yani bu politika faizi şu anda %50 yerine %60'lar seviyesinde olsa piyasanın birden durduğunu göreceğiz. İşte Yalçın Hocam bir borsadaki Concord ilan eden bir firmadan zaten hani gözaltı pazarına girmesi gereken bir şirketti. Kendisi Concord ilan etti. Zaten borsadaki artık kendi iktisadi ömrünü tamamlamıştır diyebiliriz. Bakın bu bile borsamızı etkilemedi. Yani güne Güne 10 binle başladı borsamız.
Güne 10 binle başladı.
Ve bununla beraber de bu seyrin devam ettirirse eğer bugün itibariyle borsa 10 bin seviyesinin üstünde kalmış olur. Yani aslına bakarsanız uygulanan politikaların, ekonomik iktisadi politikaların birbiriyle irtibatı var. Yine aynı şekilde maliye politikası. Bakın daha geçtiğimiz gün mobilya sektöründe bir inceleme oldu. 500'e yakın kayıt dışı çalışan firma tespit edildi ve bunlara ilişkin de vergi incelemeleri başlatıldı. Bu sadece mobilya sektörü değil, diğer kayıt dışı mücadele edilmesi gereken alanlarda da bunlar edilecek.
Evet.
Çoğu şey kayıt altına alınabilecek ki bunların işte para politikası, maliye politikası birbirini destekleyebilsin. Ama bunun yanında devlet olarak ve hükümet olarak büyük yatırımların ülkeye çekilmesi, bununla birlikte işte hep söyleniyor işte hukukun üstünlüğü, ya bugüne kadar hukukun üstünlüğü yok muydu? Bugüne kadar gelirken doğrudan yabancı yatırım ki uluslararası doğrudan yatırım raporuna göre de doğrudan 4,7 milyar dolarlık doğrudan yatırım çekti Türkiye yılın ilk yarısında. Yani burada işte hukukun üstünlüğü daha önceden yok muydu yatırım çekerken? Vardı. Yine aynı şekilde hukukun üstünlüğü var. İşte bunları dillendirmek Türkiye'nin yararına olan bir söylem dili değil. Orta vadeli programla açıklanacak ayın 6'sı 7'si civarında Eylül ayının. Orta vadeli programda belli bazı revizeler göreceğiz. İşte bu Sayın Mehmet Şimşek'in söylemiş olduğu refah seviyesine ulaşabilmek için biz bir acı reçete uyguluyoruz. Bu acı reçeteyi zamanında uygulayabilen IMF de vardı ama biz şu anda IMF programını kendimiz uygulayarak IMF'in dayatmaları olmaksızın kendi yerli ve milli programımızı uyguluyoruz. Aynı şekilde tasarruf verimlilik paketimiz var, gelirler politikamız var, maliye politikamız var, para politikamız var.
Evet.
İşte Mehmet Şimşek'in o arzu ettiği husus 2026 sonu itibariyle gerçekleşecek hususlar. Ama vatandaş ne zaman rahat bir nefes alır derseniz,
Ama zaten bunu da açıklama yaparken söyledi. Hani dezenflasyon programı 3 yıllık bir programdı.
evet.
Biz ilk yılımızı tamamladık. İşte bu programdaki en zoru da geride bıraktık diye.
Evet.
Şimdi hemen Yüksel Bey'e de soralım. Şöyle bir metni incelediğimizde şu kısma dikkat çekmek isterim Yüksel Bey. Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Enflasyonda kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumundaysa para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır deniliyor. Daha önce yakından takip edildiği ifade edilen kısım da değişti. Beklentilere daha fazla önem verdiğine dikkat çekerek kurul enflasyon beklentileri ve fiyatlama davrının öngörülerle uyumunun dezenflasyon süreci açısından göreli öneminin de arttığını vurguladı. Bu metinde bize böyle bir okuma oldu Yüksel.
Yani işte yayının başında zaten o iki ana hususa ben dikkat çekmiştim. Birisi enflasyon beklentileri, birisi de aylık bazda takip ettiği enflasyondaki kalıcı düşüş meselesi. Şimdi bakın, teori bize bir şeyin olduğunu söyler. Politikada nasıl olması gerektiğini söyler. Siz şimdi bir ekonomi politik duruş sergilediğinizde ki işte Muhammet Bayram az önce dikkat çekti. Değil mi? İşte Mehmet Şimşek yönetimiyle beraber, Sayın Bakanımızla beraber Türkiye'de bir işte bir ortodoks ekonomi politika izleniyor. Şimdi beklenti şu, bir politika seti uyumunda tutarlı olmanız beklenir. Şimdi Merkez Bankası benim yayından önce söylediğim, az önce de yayınlanan metinde, sizin de şimdi okuduğunuz metinde diyor ki ben eğer beklentilerde kalıcı bir iyileşme görmezsem, enflasyonun aylık bazda enflasyonda da kalıcı bir iyileşme görmezsem sıkı duruşumu sürdürürüm diyor. Yani asla düşüşten bahsetmiyor değil mi, faiz düşüşünden. Peki geçtiğimiz günler,
Bu belli ki yıl sonuna kadar devam edecek değil mi?
yani geçtiğimiz günlerde de şöyle bir açıklama geldi hatırlarsanız. İşte faiz yakınabilir ama bu bizim sıkı duruşumuzdan taviz verdiğimiz anlamına gelmez diye bir açıklama geldi.
Evet.
Peki şimdi bu yayınlanan metne baktığımızda bundan bir ay sonra ya da 2 ay sonra enflasyonda belirgin bir düşüş olmaz ise aylık bazda ve beklentiler de iyileşmezse ki şu anda iyileşmiş değil. Türkiye'de bir faiz indirimi yaparsa o zaman siz ekonomi politika setinizle çelişmiş olmuyor musunuz? Ben bu soruyu soruyorum. Yani faiz indiriminin gündeme gelmesi için sizin ekonomi politiğinizde enflasyon beklentilerinin ve aylık enflasyonun düşmesi lazım diyorsunuz. Bunu da desteklemeniz için bu duruşu korumanız gerektiğini beyan ediyorsunuz bu beyanatta. Eylül ve Ekim ayında aynı beklentiler kalır ise o zaman Türkiye'nin faiz indirmemesi gerekiyor. Ama bu yolculuk böyle değil işte. Dünya bir bütün küresel. Şimdi FED'den bir faiz indirimi geldiğinde ne olacak? Türkiye'de faiz indirimi mekanizmasını çalıştırmaya başlayacak. Hülasa sizin o bana sorduğunuz soruda dikkat çekmeye çalıştığım şey dün faiz artışlarından enflasyonu çözeceğini öneren meşhurlarımız bugün faiz indirmeli demeye başladılar. Bu tutarsızlıktan ben bahsediyorum. Dolayısıyla bunu yenmemiz lazım. Bakın yıl sonunda Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini 2024 yıl sonu için %38. Raporda yani yanlışım varsa düzeltin. Yani %38. Zaten 7 aylık bazda biz bunun 28'ini yemişiz. 28-29'u. Geriye 7 puan, 6 puanlık, 7 puanlık bir faiz enflasyon. Bu da ne demek? Aylık Türkiye'de enflasyonun %1 civarı gelmesi demek. Bu imkanlar dahilindeyse o zaman yakında Türkiye'de faiz indirimini konuşuruz. İmkanlar dahilinde değilse ki merkez imkanlar dahilinde olmadığını söylüyor henüz. O zaman bu faiz indiriminin gündeme gelmemesi gerekiyor. O zaman geldiği günde biz bu konuyu tartışıyor olacağız yani. Hani FED'den bir faiz indirimi gelirse, Türkiye'de faiz indirimine girmeye başlarsa ki bence bu iş Kasım'dan önce, hani illa olacaksa da Kasım'dan önce olmamalı.
Hani politika seti bunu gerektiriyor. Hani sizin bu duruşunuz bunu gerektiriyor. Dolayısıyla buradaki süreci nasıl yöneteceğiz o çok önemli. Ben önümüzdeki aylarda hani bu raporda bahsedilen politika, faiz politikasının geçici, yani önümüzdeki aylara yaygınlaşacak olan etinin daha düşünüyorum. Yani reel sektörü ciddi manada zor durumda bırakacak bir bakış açısı sergiliyoruz şu anda. Umarız sonuçları çok kötü olmaz. Bitireyim.
Peki. Bakacağız ekonomide de neler değişecek, hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Muhammet Bayram bizimle birlikteydi. Stüdyoda konuğumuzdu ve Yüksel Okşak bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Yüksel Bey, çok teşekkür ediyorum size de.
Biz teşekkür ederiz.